Evet, uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bugün yine e, jilet izi uygulamasıyla birlikteyiz. İzlerimiz derin. Zeynep Hanım bize e, Balıkesir'den geliyor. Yakından gösterebiliriz. Ne kadar zaman oldu?
on yıl oldu.
on yıl, on yıl önce oluşmuş izler. Ben ufak ufak uygulamaya başlıyorum. Bu uygulamada bakın. Şöyle e, özellikle bir şey göstermek istiyorum. Bunu özellikle e, size anlatmak istiyorum. Plazma pen denilen cihazla bu işlemi yapmaya çalışan ve bu işle hiç alakası olmayan insanların yaptığı işlemler yüzünden son iki aydır e, bu konuda mağduriyet yaşamış yüzlerce insan bize mesaj atıyor. Bakın, plazma pen bunu yapamaz çünkü bu plazma pen cihazı değil. Bakın, geniş aralıkta bir iz neredeyse üçte birine düştü. Yani bu cihaz o cihaz değil, o cihaz sadece et benlerini alır ee, ve bu şekilde ciddi anlamda gerçekten çok üzülüyorum. Mağduriyet yaşıyor insanlar, yapan kişiler doktor değil, uzman değil. Ee, yani normal <laughs> güzellik uzmanları üç ay eğitim almış. Bu işi zaten yapamazlar kanunen. Ve daha fazla derin, e, o de, çok daha derin yaralar meydana geliyor. Bize yazıyorlar. Yani bize bunun, bizim bunun için yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani e, zaten deri mahvolmuş, gerçekten çok kötü, üzülüyorum da. E, lütfen bu konuda dikkatli olun. E, bu tip cihazlarla bu iş yapılmaz. Özellikle uyarıyorum. Yani bunu da neden yakından gösteriyorum size? Yani bu cihazın farkı bu. Hem dokuyu yeniler hem de küçültür. Yani bakın burada ne kadar geniş bir alan. Buraya bakın ne kadar küçüldü. Yani yanılgıya düşmeyin. E, dikkatli davranın. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Her zaman verdiğim fix e, örnekler. Yine bu uygulama bir aya kadar iyileşecek. Doku üzerindeki kabarıklık tamamen gidecek. Gerekirse iki ay sonra rutin kontrolümüz olacak. Görüşmek dileğiyle.